Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Baldi oyunuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugünkü Baldi oyunumuzda arkadaşlar değişik görevleri yapıp Baldi'den kaçmaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz, çok merak ediyorum. Ve Baldi'miz arkadaşlar değişik, gerçekten değişik, sakalları falan çıkmış. Birazcık çirkin Baldi olmuş. Ee, şimdi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi play diyelim. Ee, gördüğünüz gibi kaç tane görevimiz var? sekiz tane görevimiz var arkadaşlar. Bu videoda bitirmeye çalışacağım. Bakalım bitecek mi? E, Math Quiz isimli görevimize başlıyoruz. Bakalım bu Baldi'nin sevgilisi olabilir ama Baldi bu değil. Baldi'miz bu. Haha. Vay Baldi. Vay. Baksanıza arkadaşlar. Sınıfa geldi şu anda. Ne var? Ne istiyorsun? Söyle bakalım. Çocuklar burada ders e, görüyorlar. Sol ve de matematik quizini çöz diyor arkadaşlar. Şimdi matematik şeylerini çözeceğiz. Hemen şunu çözelim. Bir saniye canım. Evet. E, altı artı üç. E, dokuz hocam. Tamam. E, bir. Tamam. beş. Oo, harikayım. Görev tamam. İlk görevimiz tamamladık. Aa, ne kadar kolay girdi. İkinci görevimize geçelim. İkinci görevimizde aa, Baldi'nin sevgilisi var lan. Bak bu da kadın Baldi diyebiliriz buna. Şimdi bu ne diyor? Bu görevimiz neymiş? Burada da gene matematik çözeceğiz. Pick the mobile and get the teacher attention diyor. Şimdi pick the mobile ne? Şurada bir şey alacağız. Telefon. Aa, gördü beni. Allah kafama vurdu. <laughs> Ulan yüzüme yerleştirdi. Tamam. Bir saniye. Bir saniye. Bu iş bizde. Bu iş bizde arkadaşlar. Şimdi o bizi görmeden almamız lazım o zaman. Anladım. Anladım. Telefonunu alıp kaçacağız. Telefonunu alıp kaçacağız. Ben bunu nasıl yapacağım ha? Bir dakika. Eğilme var mı? Yok. Sakın. Dur bakayım. Hafif yaklaş. Hafif yaklaş. Azıcık daha. Telefonu aldım. Telefonu aldım arkadaşlar. Telefonunu aldım. Hocam ben kaçıyorum. Hocam görüşürüz. <laughs> Telefonu aldık. Koş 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 koş. Yalnız oyun güzel ha. Oyunu beğendim. Oyunu beğendim arkadaşlar. Şimdi şuradan inelim. Bu okulda daha önce de oynamıştık ama bu oyunu ilk defa oynuyoruz arkadaşlar. Hemen telefonunu alıp kaçtık lan. Vallahi hocanın telefonunu alıp kaçtım. Ee, burada durayım. <laughs> Hoca gidiyor şimdi telefonuna bakıyor. Oh my god, telefonum nerede? Telefonum nerede diyor. Tamam, ikinci görevde tamamladık. Üçe geldik. Üç, üçüncü görevde aa, kitap değil mi o? Herhalde müdürün odasında kitap çalacağız arkadaşlar. School, aa, öğrenci otobüsü de var. Find the, tamam. Ee, şimdi gene soruyu çözeceğiz arkadaşlar. Gene matematik işlemi yapacağız. Şuradan çıkalım. Dön bakayım. Beni kovalayan biri var mı? O kimse yok. Tamam. Kimse yokken bu matematik sorusunu çözeriz. Neresiymiş o? Staff room. Tamam. Aç kapıyı. Lan kapı niye kapanıyor? Ben daha gir... Oğlum kapı kapanıyor girmeden. Heh, girdim. Kimse yok değil mi? Bunu al. Aa, aa, arkadaşlar değişik değişik baldiler var lan. Vallahi çok iyi. on iki sıfır e, dokuz. Tamam. Hallettik. Bu görevi de hallettik arkadaşlar. Geldik dördüncü bölüme. Bu videoda bu oyunu bitiririz. Bu videoda bu oyunu bitiririz. Görevler e, hem kısa güzel hem de bayağı e, mühteşem görevler yani. Söyleyemedim de.
Şimdi kadın e, baldi var gene. Kadın baldi. Ofise giriyoruz. Kapıyı açalım. Bu kapılar birazcık sorunlu. Heh, girdim direkt. Ofiste ne lan bu? Aa, bunu aldım. Aç kapıyı. Hemen kaçalım. Nereye gideceğiz? Heh, buradan koş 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 koş. Kadın baldiye gene şaka yapıyoruz. Bu ne? Classroom, sınıf. Sınıfa giriyoruz. Giremiyorum bir dakika. Kapıyı aç. Hemen gir. Hocam. Hocaya şimdi arkadaşlar. Hocam al. Aa, hocaya neler yap? Mürekkep fırlattık. Kaçmamız lazım. Lan kaç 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 kaç. Hoca kovalayacak şimdi bizi. <laughs> Ulan ben başka bir şey sandım. Kaç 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 kaç. Aha, hocaya mürekkebi fırlattık vallahi. <laughs> Bayağı iyiydi bu, bayağı iyiydi. Kaçıncı bölüme geldik hemen bakalım arkadaşlar. Ee, beşinci bölüme gelmişiz. Hand wash, elini yıkamak. Kaldı dört görevimiz. Kaldı dört görev. Find the hand e, wash. Tamam, bir daha. Bu iş bizde. Bu iş bizde. Yukarıya çıkalım. Elimizi yıkamalık bir şey alacağız şimdi buradan. Koş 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 koş. Nerede lan? Aa, nerelere geldim? Yalnız oyun ee, birazcık daha görevleri zor olsaymış muhteşem olurmuş. Aha, elimizi yıkayacağız burada. Bunu aldım. Bunu ne yapacağım? Sabun değil mi lan bu? Vallahi sabun ha. Bu sabunu ne yapabiliriz? Dur bakayım. Şuradan devam edelim. Bu... Aha, ay, kapının önüne sabunu bıraktık. Ee, kel ve sakallı baldimiz geldi. E Allah, yere düştü. <laughs> Pörtlek gözlü yere düştü arkadaşlar. Bu görev iyiydi. Bu görev gerçekten iyiydi. Şimdi find the snake. Aa, yılan bul diyor. Okulda yılanın ne işi var lan? Okulda yılanın gerçekten ne işi var? Şimdi şöyle bir ilerleyelim. Aşağı ineceğiz. Tamam. Zıplayabiliyoruz. Baldi falan şurada olsaydı zorlu olurdu. Aha. Aa, yılanı nereden alıyoruz? Dur bakayım. Aa, şeyden yılan alıyoruz arkadaşlar. Bahçeden yılan alacağım. Merhaba yılancık. Seni bir ben bir alayım. Daha sonra ee, bunu bir kitabın arasına falan koyacağız galiba yazdığına göre. Şimdi şöyle yukarıya çıkıyorum. Yukarıya çıktım. Dön. Koş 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 koş. Okulda sadece ders zamanlarında yapıyoruz. Ofise. Ofise hop içeriye gir. Aha, dolabına koyacakmışız. Dolabına koyacağız şimdi. Aha, dolaba bıraktık. Kim geliyor? Kadın kadın baldi geliyor. Evet. Evet. Kadın baldiciğim. Yaparız bunu. Aha, yılan. <laughs> Yılanı görünce korkudan. Aa, bayıldı lan. Korkudan bayıldı. Find the paint bottle and spoil the meeting room. Ee, boya boya şişesini bulacağız arkadaşlar. Boya şişesi. Koş bakalım. Boya şişesi e, neredeymiş? Hep de aynı yerlerde mübarek. Neresi burası? Laboratuvar. Laboratuvardan bir boya spreyini alalım. Bunu ne yapacağız?
Bir dakika, bunu ne yapacağız lan? Yol dışarıya mı? He, dışarıyaymış. Ben de diyorum or- orası sandım. Gidelim. Hadi bakayım, hop. Sanırım çok kötü şakalar yapacağım arkadaşlar. Sanırım çok kötü şakalar olacak. Şu kapıyı bir açalım. Aha, buraya duvara mı? İyi, iyi, duvarı boyadık. Burayı da boya. Çok güzel. Başka var mı? Başka yok. Tamam, kim geliyor şimdi bakalım? Hangi baldi geliyor? Aha. Aha. Oh no, oh no deyip durdu. Kaçıncı bölüme geldik lan? Sayamadım, unuttum. Bir daha bakayım. Aha. Son bölüme gelmişiz arkadaşlar. Final exam. Final exam görevinde. Bakalım bizde neler bekliyor. Find the paint bottle and spoil the meeting room walls. Ee, gene arkadaşlar şey bul. Oğlum gene aynı göreve mi girdim lan ben? Bir daha. Dur bakayım. Burası e, labor Oğlum ben burayı yaptım. Ben bu görevi yaptım. Bir saniye. Ben bu görevi yaptım hocam. Ben bu görevi yaptım ya. Final exam. Final exam'a götür beni. Aa, Allah Allah. Dur bakayım. Bunu da bir geçelim tekrar. Aynı yeri geri atıyor arkadaşlar bizi. Belki farklı bir görev olabilir. Bunu yapalım bir tekrar. Ya da yapamazsak zaten bitecek. Ben az önce zaten bunu aldım. Dur bakayım, aynı görevi yapalım. Tamam. Yukarıya çıkıp boyayacağız şimdi. Az öncekinin de aynısını yapmıştık zaten. Ee, staff room. Tamam, staff room'a geldik. Merhabalar. Oğlum bu görevi yaptık ama dur bir daha yapalım. Bir daha yapalım. Burayı da boya. Burayı da boya. Tamam. Kaçalım şimdi. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Evet, geldi manyak baldi. Aa, aa, ne, aa, ne diyor. Böyle bir şey olamaz. Next diyelim. Bu görevde aha. Final exam. Güzel. Son görevimize geldik arkadaşlar. Son görevde bakalım bizi neler bekliyor olacak. Oğlum ne gösteriyor lan böyle? İlerleyelim şimdi. Evet, bu görevde gerçekten neler olacağını çok merak ediyorum. Burası ne? Kompüter, bilgisayar laboratuvarı arkadaşlar. Bilgisayar laboratuvarına geldim. Bu ne? Aa, matematik sorusu gene. Matematik sorusu on bölü iki beş, sekiz bölü sekiz bir, dokuz bölü üç üç. Tamam, bildim. Congratulations, level complete. Oyunu bitirdin diyor. Oyunu bitirdin diyor. Güzeldi. Sizler de arkadaşlar bunu iPhone'dan oynayabilirsiniz. Şöyle göstereyim, iPhone'dan, iOS'tan Crazy Teacher House ismi oyunun ismi, indirip de oynayabilirsiniz. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan devri tıklayabilirsiniz. Anarda çok özel videolar tıklamanızı bekliyorum arkadaşlar. Yalnız hem e, çirkin Baldi hem kadın Baldi'yi çok beğendim. Baksanıza şuna. Oo, yürüyüşü falan gayet iyi. Gayet iyi. Harika. Gerçekten harika.
Şu bir dakika. Şeyi merak ediyorum arkadaşlar. Şuna bakmayı e, unuttum. Şuna bakacağım bir saniye. Tamam. Matematik sorusunu çöz diyor. Ben şu tahtada ne var ona bakmak istiyorum. Tahtada ne yazıyor? Aa, değişik matematik soruları. Hocam. Hocacığım. Hocam nasılsınız? Bana bakın. Vallahi iyisiniz ha. Gerçekten sizi iyi gördüm hocam. Gerçekten iyisiniz. Neyse arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.